Doğu ne yapıyorsun? Düşeceksin oradan. Düşeceksin. Hii, düşeceksin, dur. Ne? Yavaş. Yavaş, bir oraya bir oraya. Ya. Yavaş. Bu sefer oradan düştü. Ya ay yavaş. Hayır yavaş. Bu sefer buraya geldin Doğu. Yavaş Doğu. Güneş vuruyor bak. Abin de burada. Ay dikkat edin. Dikkat edin çocuklar. Zıpla yatakta. Zıpla Doğu. Zıpla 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 zıpla. Zıpla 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 zıpla. Düşeceksin. Dur bırak. Ya bırakır mısın şunu? Doğu bırak şunu. Bırak bunu. Perdeyi. Koparacaksın. Ya bırak. Bırakır mısın? Ya bırak. Kopacak. Dur yavaş, oradan düşeceksin. Ayaz yakala. Doğu yakala. Tut, bırakma. Bırakma, tut. Tamam. Bırak şimdi. Ayaz abin gibi oyun oynar mısın? Zıpla. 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 Tamam artık. İnin, inin yataktan. İnin. Ayaz sen de in, bu da insin. İn. İn yataktan. Düşeceksin. Daha.